Hocam kök hücre nedir? Ekzozom nedir?
Kök hücre vücudumuzda başka bir hücreye dönüşme yeteneği olan hücrelere kök hücre deniyor. Maalesef vücudumuzda bazı hücrelerin kendi kendine çoğalma potansiyeli yok. Özellikle sinir hücresi, kıkırdak hücresi gibi hücrelerin çoğalma potansiyelleri yok. O yüzden bunları stimüle etmek için kök hücre tedavileri uygulanıyor. Ortopedide kök hücre iki çeşit yapılabiliyor. Karın yağ dokusundan veya kalça kemiğinden alınarak yapılan iki tane farklı kök hücre var. Sonuçları birbirine benzer, kendine göre avantajları, dezavantajları var. Ekzozom bambaşka bir konu. Egzozomlar şu an flakonlar içerisinde amniyotik membranın kordonundan yapılıyor. Yani plasentanın kordonundan yapılıyor. Bu kordondan alınan hücrelerdeki dışarı salgılanan küçük organeller. Bunlar aslında hücrelerin başka hücrelere dönüşmesini uyaran faktörleri içeriyor. Genelde iki milyonluk ve beş milyonluk flakonlar olarak satılıyor piyasada. Kullanım alanı ise kök hücrelerle benzer olmakla beraber bunların vücudunuzdan alınan bir doku olmadığı için alınma sahasında herhangi bir problem yaratmadan kullanılabiliyor.